Mayamı koyuyorum her zaman olduğu gibi.
Peki. Hı hı.
Bu tarifte yumurta yok.
Evet.
Dolayısıyla yapımı son derece kolay. Mayamı koyduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kadar şekerimi ilave ettim. Oda sıcaklığında 2 bardak sütüm var. Sütümü koyuyorum. Süt soğuk olursa zor mayalanıyor. Dolayısıyla böyle ılık olursa çok,
Ilık mı olsun? Yoksa oda sıcaklığında mı, yoksa biraz ısıtalım mı?
yani çok soğuk dolaptan çıkarttıysanız 1-2 dakika ısıtmakta fayda var.
Tamam. Tamam.
Hemen yapmak istiyorsanız.
Tamam. Ev yapımı pekmezli simit tarifleri için efendim buyurunuz, notlarınızı alınız.
Şimdi
Gerçekten mutlu edecek bir öneri. Altta da yazıyor. Çok hoşuma gitti benim bu. Kendine iyi baktan mutlu edecek öneri simit yapıyoruz.
evet.
Yani simit de sevilir. Yani ben gevrek diyorum gerçi İzmirli olarak da.
Değil mi İzmirli olarak gevrek?
Evet, aynen. Gevrek gevrek.
Bu da evde yapımı kolay olduğu için acayip seveceklerini düşünüyorum.
Buyurunuz.
2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ettim.
Tamam.
Sıvı yağ ilave edebilirsiniz. 2 bardak sütüm var, bir paket maya kullandım. 1 yemek kaşığı kadar şekerim, bir tatlı kaşığı kadar tuzum var. Bütün malzeme bu hamurunu yapmak için.
Malzeme bu. Hamur bu.
Ve unum var. Yani ne kadar un alıyor diye sorarsanız 4,5-5 bardak kadar da un alıyor.
Un alıyor.
Hemen şöyle koyuyorum. Mayalanması icap ediyor tabii ki birazcık.
Onun için sen hazır hamurunla zaten gelmişsin.
Tabii ki, tabii ki.
Sen onu yaparken ben de onu mu yoğuracağım? Ne yapacağız? Vaktimiz var mı?
Yoğurmak ister misin?
Ha yo, yapabilirmişiz. Pekala.
Tamam. Şöyle koydum. Yoğurmak istersen gel. Yoğurmak istemezsen beraber şeklini yapalım.
İsterim. Hangisini yapalım?
Hangisini istiyorsan şeklinle de eğleneceğini düşünüyorum senin.
Tamam, peki o zaman şeklini yapalım.
Şimdi hamur bu aslında.
Tamam.
Bunu güzelce yoğuracağız. Ben hani ellerim parmaklarım şu anda kirlenmesin ve hazır olan malzemeyi işleyeyim düşüncesiyle şöyle karıştırdım.
Tabii.
Ele yapışan böyle yumuşak bir hamur olacak. Yani çok fazla katı olması güzel değil. Gözenekli gözenekli güzel lezzetli bir simitimiz olsun.
Aynen.
Dinlenmişini yanında açıyorum.
Evet. Ben bunu dinlendirip eve götüreceğim.
Sen bunu dinlendir, eve götür, evet.
Hazır simitim olsun. Hem o zamana kadar da mayalanır biraz düşüncesiyle.
Evet, aynen, kesinlikle.
İyi fikir değil mi?
Evet, süper. Sen onu...
Allah'ım nasıl seviyorum. Simit sevmeyen var mı acaba gerçekten? Peki bu önce haşlanacak derken nasıl haşlayacağız?
Valla ay çok komik değil mi?
Suda mı haşlayacağız? Anlamadım.
Evet, suda haşlayacağız. Şöyle hamurum dinlendi.
Simit haline getirdikten sonra mı haşlayacağız?
Simit haline getirdikten sonra haşlayacağız.
Hmm.
Şimdi maya bir şekilde çalışmaya başlamış. Böyle esnek bir hamur oldu. Şimdi bunu parçalara ayıracağım.
Evet. Ve şeklini yapacağız beraber.
Şöyle.
Çok eğlenceli gerçekten.
Evet.
Bu taraftan bizim bu hazırlamış olduğumuz hamur tabii ki yazık olmasın.
Tabii tabii onu yaparız.
Evet, onu yaparız.
Yani ister onu götür, istersen burada yapıp hemen şeklini veririz.
Tamam.
Hangisini istersen.
Pekala. Çok kolay bir hamur diyorsun.
Şimdi.
Bu ne kadar mayalandı?
Vallahi herhalde bir 20 dakika falan mayalandı oda sıcaklığında, yeterli.
Yeterli yani. Tamam.
Şimdi Hemen şöyle anlatayım. Hamuru yaptınız, mayalandırdınız. Diğer tarafta tencereye su koyuyorsunuz. Su kaynamaya başlıyor.
Tamam.
Pekmezim var kenarda. Pekmeze batıracağım ve tabii ki susamım var.
Evet. Burada kaynamakta olan bir su var.
Sonra da susamlayacağım. Burada da kaynamakta olan bir su var. <laughs> Şimdi suyla bunun ne alakası var diyeceksiniz.
Peki. Vallahi bilmiyorum. Bir yaşıma daha giriyorum şu anda.
Biraz suda mayalandıracağız, öyle söyleyeyim.
Ha, peki.
Şöyle bak açtım.
Evet.
Normalde de simiti böyle yapıyoruz ama bir suyun içine atıp simiti yıkamıyoruz.
Evet. Evet.
Bugün artık bu, keşke buna banyolu simit deseydik.
Kesinlikle. Banyo yapan simitler yapıyor Meltem abla.
<laughs> Banyolu simit, evet. Şimdi böyle bak iki tane uzun çubuk yaptım. Bu ucunu birleştirdim, kaldırdım.
Tamam. Ay çok güzel.
Şöyle. Simit bu.
Simit budur.
Evet. Sen de bunu denemek ister misin?
Ay hem de nasıl zevkle, büyük bir zevkle geliyorum.
Evet, önünü açayım senin. Çok tepsi koydum oraya.
Olsun. Fazlaca simit yapacağız bugün.
Evet.
Çok heyecanlıyız.
Şöyle iki tane verdim.
Tamam.
Hı. Uzun uzun şerit yapıyoruz önce. Şöyle.
Ay çok güzel. Çok da eğlenceli. Evde bunu herkes herkesle beraber yapabilir diye düşünüyorum.
Çocuklarla beraber yapın, çok eğleniyorlar.
Ne kadar eğlenceli düşünsenize.
Acayip eğleniyorlar ve başında da söylediğim gibi aslında içinde simit olduğu için peynir yok. Belki yanında peynir, zeytin, kahvaltılık tüketebilirsiniz ama son derece ekonomik bir tarif.
Meltem abla.
Bu. <coughs> Bu, evet.
Budur diyorsunuz.
Sonra birleştiriyorsun. Bir kere de ben yapayım. Şu uçlarını birleştirdim. Kaldırdım.
Ay harika.
Şöyle doladım. Ve sonrasında evet. Şimdi birer tane daha yapalım. Sonra bunları yıkayalım.
Bir dakika benimki olmamış. <laughs>
Niye? Birleşim yeri çok muntazam olmasına gerek yok. O pişince zaten başka bir şekilde düzelecek.
Tamam. Dur şimdi tam olsun.
Heh.
Şimdi oldu.
Tamam.
Buyurun. Evet.
Şimdi iki hamur daha verdim sana.
<laughs> Tamam. Ben biraz daha çalışayım bu konuda.
Şimdi yani şurası pişerken açılmasın. Açılırsa ne olur? Simit şekli bozulmuş olur ama hiç sorun değil. Şimdi birer tane daha yapıyoruz. Sonra simitlerimizi yıkamaya başlayacağız.
Tamam.
Diğer tarifi de çok seviyorum.
Armutlu sonbahar tatlısı.
Evet, armut kullanacağım ama elma da kullanabilirsiniz.
Of.
Armut da elma da çok yakışıyor.
Kayısı görüyorum orada.
Kayısı var, badem var, badem unu var. Birazcık tereyağı var. Biraz esmer şeker kullanacağım ama o karamelize etmek için. Ay, süper oldu bak işte.
Oldu mu bu?
Evet, nefis.
Evet, sıra bende.
Yapa yapa insan her şeyi öğreniyor.
Ay. Yani işte şey, hani başlayana kadar derler ya.
Evet.
Bu. Şimdi tenceremizin kapağını açıyoruz.
Evet.
Açtık. Biraz da kısalım altını. Simitleri içine atıyoruz.
Ay çok enteresan.
Bu kısmı enteresan değil mi?
Evet.
Bunun içinde mayalanıyor aslında.
Ne kadar süre?
Şimdi çevireceğim ve alacağım.
Bu kadar yani.
Pekmeze batıracağım.
Muhtemelen benim yaptığım açıldı.
Bu açıldı. Hiç önemli değil. <laughs> Hiç önemli değil. Şöyle birazcık tıkırdasın, mayalansın içinde. Kabardığını göreceğiz.
Daha mı yumuşak olacak böyle Meltem abla?
Ay çok böyle pofuduk pofuduk bir şey oluyor.
Ay.
Yani simitle açma arası bir şey oluyor.
Tamam. Ben fırını açayım madem öyle. Bir an önce pişsin.
Evet sen fırını aç.
Ne kadar, nasıl pişecek?
Şimdi şöyle 180 derecede yaklaşık yarım saatte şahane pişiyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle hemen bunu da yanına aldım. Buradan şuraya geçiş yaptım. Pekmeze.
Önce pekmeze, önce suya, sonra pekmeze.
Evet. Şimdi
Oradan da susama.
buradan da susama. Bu.
Ay.
Şimdi tekrar alıyorum. Bak nasıl pufuduk kabardı, gördün mü?
Ay çok güzel kabardı. Şimdi anladım ne demek istediğini.
Su bunu kabarttı.
Hı.
Bunu da böyle aldım. Bunu da batırdım ve şimdi diğer simitlerimi içine koyuyorum.
Ben bakar mısın, simit yiyeceğiz diye hiçbir hamur kalmasın geride lütfen.
<laughs> Bu biraz böyle boyuna uzun bir simit oldu.
Olsun.
Olsun. Hiç önemli değil. Onu tekrardan birleştiririz. Bak.
Evet. Senin elinden kurtulur mu o simit?
Geldik. Geldik.
Ay çok güzel.
Nefis oldu.
Küçük hamurundan da küçük bir.
Ay çok tatlı bir şey oldu o da.
Bunu da koyalım.
Bunu da dolandırdım.
İşte bu kadar.
Bak kandil simit oldu diyor çocuklar.
Aynen, değil mi? Çok güzel.
Bunu da böyle aldım.
Yumuşacık harika bir simit.
Şimdi
Ne yapabilirim senin için?
onu buraya atabilirsin mesela.
Tamam. Zevkle.
Evet, hazır benim ellerim kirlenmişken.
Harika. Hı hı.
Suya girince birden mayalandı.
Tabii. Hemen şişiyorlar.
Hemen çevirdim.
Ne kadar güzel.
Onu da buraya aldım.
Daha yumuşak bir simit olacak diyor Meltem abla.
Evet, pastane simiti düşünün. Onun gibi olacak. Ve çok lezzetli olacak.
Ay çok lezzetli.
Yapımı da çok kolay.
Hı?
Hemen bunu da aldım. Ve son simit. Bu küçük olan simit değil mi?
Buyurunuz. <laughs> Aynen. Bu da bidik simit.
Evet, bidik simit. Evet.
Yarım saat.
Evet, yarım saat fırında.
Fırında.
İşte bu.
Müthiş. Sen ellerini yıkarken ben hemen fırına atıyorum. 180 derecede dedi ki Meltem abla tam 30 dakikada simitleriniz müthiş bir şekilde. Tabii bundan birkaç tepsi yapmanızı tavsiye ederim.